Herkese tekrardan selamlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle Fane'i diriltmemiz gerekiyordu. Ben şimdi size diriltme parşömeni nasıl yapılır onu göstereceğim. G'ye basalım. Crafting'imizi açtık. Burada şimdi inelim biraz. Kullanabileceğimiz kağıt sayfalar var. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Bundan bir adet koyduk. Daha sonra özlerin olduğu kısma geliyoruz. Bir adet su özü. Bir adet de yaşam özü koyuyoruz. Birleştiriyoruz. Ve gördüğünüz üzere diriltme parşömenimizi oluşturmuş oluyoruz. Fane diriltelim. Yatağımızda kullandık, canları fullledik. Bir de şöyle bir durum var. Bildiğiniz üzere burada bir çatışma vardı, öyle değil mi? Önceden bir olay olmuş burada. O yüzden bizim burada ruh görüşü kullanmamız gerekiyor. Evet, Tüccar Liam'ın ruhu.
Cack sniffing whelp. Where you hiding, daddy's boy?
Nereye saklanıyorsun diye şu an çaylağını arıyor büyük
Where you hiding?
The spirit notices his eviscerated corpse, caked in dirt and laced with maggots, and lets out a spine-curling howl.
ihtimalle. Kendi cesedini bir anda yerde fark eder ve hırıldar. Şimdi onu nasıl öldüğünü soralım. Yani çaylağın ellerinde nasıl öldü? Garvan gerçekten suçlu mu diye bir soralım.
You? You tasted my flesh?
He eyes the heap piled with his rotting hands, eyes, heart.
Etimi tattım dedi çünkü Garvan'ın suçlu olduğunu bildiğimizi söyledik ona.
A pubescent tear rolls down his cheek.
Garvan! I want his head in my hands. I want his head in the dirt, sticky with worms, picked to the bones by buzzards.
Kellesini ellerimde istiyorum dedi.
Bring it to me, bring it to me. Head of the dog, Garvan, Garvan!
Onu bana getir, köpeğin kafasını bana getir Garvan'ı dedi. Şimdi hani ikisinin arasında ne oldu da onu katil durumuna getirdi bu olay?
Spoiled like green milk, like a stinking egg. His hands were bigger than his head. He wanted and wanted, but didn't know enough.
Elleri her zaman kafasından büyüktü.
Never enough.
Her zaman bir şeyler istedi fakat yeterli değildi, hiçbir zaman yeterli olmadı dedi.
He'll gut the business, same as he did me. Rat, pig, dog.
İşi batıracak dedi. O zaman intikamı için yardımda bulunacağımızı söyleyelim.
Find him. Feel his heart. Squeeze it dry. Squeeze it dead. Bring the head. Bring the head.
Kellesini getir diyor. Ya bayağı fa- fazla şeyler de yapmamızı söylüyor da şu an o kadar da psikopat değiliz bence. Meydana gidelim. Şimdi o çaylağın nerede olduğunu biliyoruz.
Keeping it together, Bree.
Ancak ben yolu çok fazla uzatmadan, hani sürekli git gel yapmamak için şimdi size bir şey göstereceğim.
I'm all right.
Buraya gelin. Burada balıklar var gördüğünüz üzere. Buradan sizin Void Tainted, yani hiçlikle temas kurmuş bir balık almanızı istiyorum. Anında şu. Bunu alıyoruz. Daha sonra hanın yanına gidiyoruz.
Oh, please, Lucian, spare me.
Evet, geldik. Burada bir kadın var şu anda.
Occupied! Oh, unholy hells.
Kutsal olmayan <laughs> cehennemler. Şimdi iyi mi diye bir soralım kadına.
Do I... Oh, do I sound like I'm all right? That's what I get.
Tabii ki hayır.
Bloody tainted stew.
Kibarca ne demek istediğini sor. Zehirli bir güveç mi?
Makes a little, no, fish into some of my stew. Save me, Lucian.
Yeni tarif. Zehirli güre-, güvecin tarifini öğrenmiş olduk. Şimdi biz bu zehirli güveci yapalım değil mi? Crafting'i tekrardan açtık. Rahatça bulabilmek açısından tüketilebilirlere tıkladık. Ve buradan bir adet gü-, ev güveci, bir adet de o zehirli balığı ekliyoruz ve karşınızda zehirli bir güveç. Şimdi şu karvanla bir konuşalım.
What's the word?
Ee, şimdi öncelikle ödülü verelim, sandığı verelim, ödülü alalım. Daha sonradan Garvan'la ilgilenelim. Hani kellesini alma konusunda. Şanslı olduğunu söyle, kargosunu buldun, ona sandığı ver.
Oh, my sweet. Oh, how sweet it is to have you in my arms. As for you, my very handy friend, we have a score to settle, haven't we?
Yardımsever arkadaşım, senin için bir ödülüm var dedi.
Here, your reward.
yüz elli altın verdi.
Now, if you'll excuse me.
Şimdi aynı zamanda biz bundan tecrübe puanı da kazandık sanırsam. Şu bitkiyi alalım. Şimdi Garvan'a bir daha tıklıyoruz.
Ah, hello, my friend. I'm so relieved now that my precious cargo has been returned.
Onu tanıyan biriyle konuştuğunu söyle. Liam adında biri.
Ah, my poor mentor, lost to the wilds, I regret to inform you. Take it from me. Avoid the open country around here.
Hiçe doğanlar tabii.
The Voidwoken are not to be trifled.
Kesinlikle. Senin gibi hiçe doğanlar hele ki çok tehlikeli. Gül, kendi işlediği bir cinayetten hiçe doğanı mı suçluyor?
He looks at you with his brow knitted, lips pursed, pale painted mask-like upon his...
Örülü kaşlarıyla büzülmüş dudaklarıyla yüzünde acılı bir ifadeyle sana bakar.
What a loathsome thing to say to one mourning the loss of his finest friend and mentor.
O zaman konuyu değiştir.
Good day.
Şimdi bu adam burada olduğu için, toplu, toplum içinde olduğu için biz bunu kolaylıkla öldüremeyiz. Hani öldürsek bile olayda ilişkimizin gerileyeceği insanlar olabilir. Bunu tenha bir yere çekmeliyiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Güveç ister mi diye bir soralım.
Always. I haven't forgotten what I've heard about.
The chef's mastery of the pot and cleaver.
O zaman ona bozuk güveci teklif et, ona bu partinin özellikle değerli olduğunu söyle.
I'm simply waiting to have it proven to me. Mmm, it smells truly divine and different.
Tabii, özel ev karışımı yaptım.
Garvan tastes the stew, then begins spooning it into his mouth. He sighs with pleasure.
Garvan güvecin tadına bakar, sonra kaşığı ağzından çıkartır, zevkle içer.
His eyes go wide.
Gözleri genişler.
Oh no. Oh no, no, no.
Hadi kımılda bakalım.
I don't feel so well.
Kımılda kımılda.
Oh, my stomach.
<laughs>
Leave me be or I'll... Oh, go. Place smells like the god's damn death fog.
Tabii ki gitmeyeceğiz.
I swear something must have crawled up in me appetite.
What was...
In that stew you gave me. I swear if I could. Ah, if I weren't...
Ne yapabilirsin ki?
Ah.
İş için burada olduğunu söyle. Onun eski akıl hocasıyla iş. Öldürdüğü kişiyle.
Odds. I haven't the... The old man was a fraud. Always hinting that he had an amazing stash hidden away somewhere. But you know what I found when I tasted his flesh?
Bir de etini yemiş. Gizli hazineleri bulabilmek için.
Nothing.
<laughs> Tam bir...
His intestines threaten you both with a high squeal.
Neyse. Bağırsakları yüksek bir sesle ikinizi de tehdit eder.
You had to push me, didn't you? This is gonna be messy. Mistake.
Oh, please, Lucian.
Şimdi o hatayı sen yaptın. Senden hemen anından kurtulacağız.
You is...
Bize direkt kelleni ver. Bu iş bitsin ya. Ne dersin Garvan? Bak gitti Lohse'yi uyuttu ya.
Spare me.
Seni bir yere serelim biz.
Oh, heaven.
Alçofu uyguladığı için yayla vuramıyorum. Ancak bu şekilde vurmak da gayet yeterli olacaktır. Lohse bitir işini. Seni uyuttu bu. Çok güzel.
Heaven.
Kızıl Prens üstündekileri alalım. Ha, bu anahtar sandığı açan anahtar değil mi? Güzel. Şöyle yapalım. Sandığı dışarı atalım. Anahtarı alalım. Kelleyi de aldık. Bu sandığı açalım. Çok güzel. Gayet güzel.
What was in that flask?
Şimdi bizim o Tüccar Liam'ın yanına geri dönmemiz gerekiyor. Tabii ki bu kısmı atlarız giderken kısmı. Evet, Tüccar Liam'ın yanına geldik.
Where is his heart?
Kellesi nerede? Kalbi nerede?
Speak!
Konuş. Çaylan'ın öldüğünü söyleyelim.
Dead, rot take him. Buzzards use him for a latrine.
Çürüsün gitsin dedi.
His head I want to look into his eyes.
Kellesini istiyorum dedi.
My boy is dead. My, my boy is dead.
Gözlerine bakmak istiyorum dedi.
The snake.
He takes the head in his hands and gazes into its lifeless eyes. He tenderly strokes Garvin's head and a sad smile.
May maggots bugger you for all time, my dear boy. You, get that map of yours on hand.
İntikamını aldığı için oldukça mutlu <laughs> oldu tabii ki şu anda.
Got a little something for you. Garvin took nearly everything from me, but not nearly enough.
Bana haritanı ver dedi. Senin için ufak bir şeyim var dedi.
I'll show you where to look.
Garvan neredeyse benden her şeyimi aldı fakat dediğim gibi her şey değil dedi. Ve bunu nerede bulabileceğini haritanda göstereceğim dedi.
I feel the pull of the hall. It's my time at last.
Güzel tecrübe puanı verdi.
Gods, I hope I'll meet my boy again.
Ve en sonunda salonun beni çektiğini hissedebiliyorum dedi.
Maybe I'll get to look him in the eye when I take his head from him again and again and again.
Yankılar salonun yani. En sonunda tekrardan oğlumla yani çırağımla görüşebileceğim dedi. Ve tekrardan kellesini kopartacağım, <laughs> kopartacağım, kopartacağım dedi. <laughs> Sana orada iyi eğlenceler Liam. Ha, çok güzel. Yüksek kaliteli hava özü. Tamam, bunu aldığımıza göre artık biz nereye dönebiliriz? Meydana dönebiliriz. Meydanda yapmamız gereken şeyler var daha.
The kind that don't fancy starving along.
Peki ne yapacağız? Açıkçası biz önce şuradaki karavana gidelim. Biliyorsunuz artık ruhlarla konuşabilme yeteneğimiz, görme yeteneğimiz olduğu için ruhları görme zamanı geldi.
Keep talking, Wolf, and you lend a sawdust for a flower.
Hemen gidelim. Şurada yukarıdaydı sanırsam. Aynen şurası. Şurayı bir uğrayalım. Kimler var kimler yok. Ruh görüşünü de basalım. Bizim olduğumuz yerde biri çıkmasın şimdi. Aha, boğayla bile konuşabiliyor muyuz?
The bull lazily chews non-existent.
Well, guess I should have seen that coming.
Bunun geldiğini görmeliydim dedi. Şimdi boğaya geleceği görebiliyor diye sorabiliyor muyuz? Sen geleceği mi görüyorsun?
Yep, sure do. Or did, leastways.
Elbette görüyorum dedi. En azından birazını görebiliyorum dedi.
All bulls can see the future. I'm surprised you don't know that.
Yakın zaman kastetti sanırsam. Tüm boğalar geleceği görebilir dedi. Bunu bilmediğini şaşırdım dedi. Yani o zaman bizim geleceğimizi görebilir mi diye soralım.
Sure you want to know?
Bilmek istediğine emin misin dedi. Hadi dünyanın geleceğini soralım. Bu hiçlikler ne hale geleceğiz?
All right. Let me have a look-see here.
Bir bakmama izin ver dedi.
The bull shakes itself, swallows the cud, clears its throat.
Boğa kendini sallar. Boğazını temizler.
World's gonna end.
Dünyanın sonu gelecek. Evet, çok farklı bir şey oldu bu. Nasıl olduğunu soralım.
Uh, let me think about that now, too. Yeah.
Yani bunun için biraz düşünmeme izin ver şimdi dedi.
Mm, uh, mm, it'll vanish.
Gidiyoruz dedi.
It'll be there, and then it won't be there no more.
Yok olacak dedi.
Bildiğin Vanish yok olacak. Peki.
I've no idea how long that'll take, but could happen any moment.
Bunun ne kadar süreceğinden pek emin değilim dedi.
Could take millennia.
Fikrim yok dedi. Fakat her an olabilir.
The bull shrugs.
Bu omuz silker.
Here. I don't suppose you could do me a favour and unhitch this here harness so as I can make my way to the Field of Echoes.
Bana bir iyilik yapabileceğini, yapacağını zannetmiyorum ama beni serbest bırakabilir misin? Yankılar salonuna gitmek istiyorum dedi. Tabii ki seni serbest bırakırız dedi.
The bull nods its thanks and gently fades away.
Dedik. Boğa da bunu onaylar ve bize teşekkür eder.
I knew you'd say
Daha sonradan solmaya başlar. Evet diyeceğini biliyordum dedi.
History is written by victors.
Evet, bu anında ruhu huzura kavuştu.
Do not doubt our divine order will prevail.
Şimdi burada şu başıboş olanla konuşacağım. Bunlar tartışıyor şu anda.
Doubled over in agony, the shivering Magister spirit mumbles to himself, tightly clutched. Noting the attention, he straightens, revealing insignia spelling Kinnet, and a jagged wound spilling his innards upon the ground.
Hayaletin eli senin göğsüne ulaşır ve kalbini sıkar.
He reaches a ghostly hand into your chest and squeezes your heart.
Oo. Onun dokunuşunu, bu dokunuşunu onayla, yani izin ver ve kaynağı sez diyelim. Kalbine gelen kaynağı sez.
You become Kinnet, his memories flooding over you and replacing your own.
Sen Kinet oldun. Onun anıları senin anın olarak canlanıyor dedi.
Warmth, comfort. You are Kinnet, playing cards with your mates in a cozy barracks.
Sıcaklık, konfor. Sen Kinet'sin.
You stare at a tipsy attention as a white-clad magister commands that one of your troop seek a lost caravan.
Arkadaşlarınla beraber kışlada kart oynuyorsunuz. Fakat beyaz kıyafetler içerisindeki bir amirden emir alıyorsun. Kayıp bir karavanı arama konusunda.
It's a one-man job, a job no man wants.
Bu tek kişilik bir işti. Fakat hiç kimsenin istemeyeceği bir iş.
Your sly-eyed troop leader holds out straws to you and the others. Who will investigate?
Ha, arkadaşlarının ar- arasında saman ip çubuğu ipi çekiyorlar. Kısa çeken yanacak sanırsam. Sağdakini mi çekelim?
You feel the short straw and hear them shout, Kinnet! You know what that means. A lonely traipse in the cold dark.
Aa, biz kısa olanı çektik ve Kinet diye birisi bize bağırıyor.
You dawdle and grumble all the way, sobering as you find the overturned caravan.
Yani bunun anlamını biliyordun ki tek başına o soğuk karanlıkta gidecektik.
Massacre! Your lantern reveals ravaged corpses in every direction.
Bir anda fenerinle fark ediyorsun ki her tarafta cesetler var.
Inhaling sharply, you smell a thick black stench you remember second-hand from the few void-woken corpses your troops have found.
Yani şimdi etrafta aynı zamanda hiçlik, hiçe doğan yaratık olduğunu da söylüyor.
O zaman ne yapalım? Hani şimdi bir anda feneri kaldırırsak kafamıza hiçe doğan uçacak illaki diye düşünüyorum. Yani etraftaki tehlikeyi sezelim. Hala hani dikkatlice bakalım hala etrafta hiçe doğan var mı diye.
As you approach a dark thicket, the stench grows stronger. In a flash of void and blood, a claw rakes savage stripes across your guts. As Kinnet dies, all goes black.
Aa, gerçekten orada hala hiçe doğan varmış. Tehlike bir anda büyür dedi. Daha sonradan bir anda pençe alırsın dedi vücuduna. Bağırsaklarını söker ve Kinet ölür dedi. Her şey siyah bürünür.
Staggering back from Kinnet's deathly grasp, only your own blood now pumps through your heart. With your living eyes, you see him trembling in front of you, desperately holding out three straws.
Aa, Kinet önümüzde acı çekercesine duruyor ve şey yapıyor. Üç tane saman ipi tutuyor elinde. Biz burada kahraman tagimizi kullanalım. Diyelim ki tüm saman iplerini alalım elinden. Kinnet'ten aldık.
As you pluck the short straw from his hands, Kinnet weeps with relief. His wound disappears in turn, and he is restored to the model image of a strapping young soldier.
Kinnet'in yarısı bir anda yok oldu ve iyileşmiş duruma geldi.
He looks around, then looks at you, and then he smiles.
Etrafına bakıyor, daha sonra sana bakıyor.
Smiling broadly, Kinnet fades away.
Gülümsedi. Daha sonra da yok olmaya, solmaya başladı.
Is written by victors. Do not doubt our divine order will prevail.
Yazık ya. Şimdi siz neden tartışıyorsunuz?
The spirits of a Magister and a dwarf are locked in ethereal presence and staggers back to address you.
Siz kimsiniz ki? Amir ve Cüce'nin ruhları birbirleriyle tartışıyorlardı.
Sorcerer! You must hate the Reds as much as I do, eh?
Kaynak avcısı sen de bu amirlerden benim nefret ettiğim kadar ediyorsun, değil mi dedi. Hani biz onlardan nefret etmek pek demeyeyim de en azından arkadaş değiliz diyelim.
Rightly so. Reds had sorcerers locked up tight in that caravan, and you know where they were sending them.
Aynen öyle dedi. Kırmızılar yani amirler kaynak avcılarının sürekli olarak pardon kaynak avcılarının karavana kilitledi ve onların nereye gideceğini biliyorsun dedi.
You look like you've been there yourself.
Nereye yolladıklarını biliyorsun dedi.
The Magister lunges for the dwarf, his exasperation clear.
Anna, you saw it with your own eyes. You know sorcerer's lure void working, and you know we'd all still be alive if you hadn't attacked our caravan.
Anhar bunları kendi gözlerinle gördün dedi. He, kaynak avcılarının hiçe doğanları çektiğini biliyorsun dedi. Eğer bize saldırmamış olsaydınız dedi, yani cüceler için diyor, hala yaşıyor olabilirdik dedi. Ancak bu şekilde kaynak büyücüleri ölmüş olacaktı. Kaynak avcısı diyorum ben daha deminden beri. Kaynak büyücüleri ölecekti. Ama şöyle bir durum var. Kaynak büyücüsü cesedi yok etrafta hiç. Şimdi aynı zamanda cüceyi sormak istiyorum. Hani neden kaynak büyücülerine bağlısınız?
Not to flip your flops or nothing, but 'tis more that my boss Lohar is against magisters than for sorcerers, if you know what I mean.
Ha, şunu biliyorum ki benim efendim Lohar amirlere karşı bu yüzden kaynak büyücülerine yardım ediyor dedi. Dediğimi anlamışsındır dedi.
The Magister snorts in dis-
Lohar, I should have known. Sorcerer, if you want to stay alive around these parts, you'll stay far, far away from the walking vermin.
Lohar dedi. Onun olduğunu bilmeliydim dedi. Kaynak büyücüsü eğer etrafta canlı bir şekilde gezmek istiyorsan dedi, bu yoldan uzak dur dedi.
Though, on the other hand, maybe you should go stand near him. Maybe the Voidwoken could take him out where we failed.
Ya da öteki elde belki de gidersin, ona yakın durursun, üstüne hiçe doğan çekersin ve hepiniz, hepinizden tek seferde kurtuluruz dedi.
Ha!
Hmm, şimdi. Belki Lohar'ı ziyaret edebiliriz dedi. Nerede bulabiliriz bunu diyelim.
The dwarf eyes you steadily and silently. The Magister shrugs.
Well, if I knew that, we'd have taken him out long ago.
Amir omuz silker ve
All I can say is he's somewhere in Driftwood, and everything he touches turns into annihilation.
ha, eğer bunu bilseydik zaten onu çoktan açığa çıkarmış olurduk dedi. Tüm söyleyebileceğim Lohar şu anda Yüzer Orman'ın etraflarında bir yerlerde dedi. Şimdi şeyi soralım. Kaynak büyücüsü cesedi göremedik hiç burada. Onlar nerede?
Before, before, before it all, Voidwoken stole the sorcerers along the cliffs, headed for seven knows where.
Hepsinden önce hiçe doğanlar hiçe doğanlar kaynak büyücülerini mi kaçırdı? O nasıl bir olay ya? Neyse tamam, gitmeyi tercih edelim. Bunların ruhlarını şu an kurtaramıyoruz herhalde. Daha da ilerleyen zamanlarda olabilir diye düşünüyorum. Tam yine yeterince bilgi edindik diye düşünüyorum. Şu an evet, harap olmuş karavanda iki kişiye rapor sunabiliyoruz. Ya cücelere yani Lohar'a rapor sunacağız, amirlere karşı olacağız ya da amirlere karşı rapor sunacağız, cücelere karşı olacağız. Bunu biraz daha ilerleyen zamanlarda yaparız çünkü biraz ana görev giriyor diye düşünüyorum. Deriyi görmeden paçalarını sıvama mı? Bu görev ne? Yumurtadan bir hiçlik böceği çıktı. Düşmancıl görünmüyor henüz. Aa, bir saniye. Tavuk görevi, yumurta göreviydi bu. Bu ne? Pepper mı bu? Aa, Big Marge ölmüş ya.
Monster, monster!
Canavar, canavar.
Poor little Peeper. Poor little monster Peeper baby.
Zavallı Pepper dedi.
There's only one way.
Sadece bunun tek bir yolu var dedi.
Yes, there's only one. Oh, Papa!
Papa dedi. Babasını mı götüreceğiz?
Yes, yes, yes! He wanders. He roosts.
Evet.
But he is special.
O özel birisi dedi.
He can help Peeper and keep him safe.
Sadece o Pepper'a yardım edebilir, Pepper'ı güvende tutabilir dedi. Hmm.
Tamam. Onu götürürüz de. Tavuğun babası özel horoz bize yardımcı olabilir. Al işte bana mamam dedi. He, bizi de öldüreceksin değil mi? Mama mama derken. Yazık anana. Sana o kadar baktı büyüttü. Şimdi bir saniye, biz bunu nereye götüreceğiz? Şunlar değil. Bu mu? Büyülü horoz. Tamam, haritada işaretli, gidelim o zaman. Yavaş yavaş. Gerçekten inanılmaz. Aa, burada bir ruh daha var. Aa, şu asılan, asılmış olan kişinin ruhu.
The shimmering ghost of a lizard magister turns her gaze upon you. She holds your stare, boring into your mind, searching the blacks of your eyes for the secrets of your soul.
Kertenkele amir bir anda bize doğru döner. Bize doğru biraz bakar. Bizi süzer daha doğrusu.
But in so doing, she shows you hers.
Daha sonra da sana kendi gizliliklerini değil de sana kendi sırrını gösterir dedi. Anılarına adım atalım.
You are Zusan, a young lizard magister, devoted to the order.
Sen Zusan'sın. Tarikata adanmış genç bir kertenkele amir.
More than this, you are in love with a comrade, a human man of wit and kindness and sweet disposition, who goes by the name of Boris.
Dahası çok aşıksın. Zeki, nezaketli ve tatlı bir yoldaşa, Boris adındaki bir insana. Ölümünün şeklini ve gerçeğini gizle ve ruhun vizyonunun devam etmesine izin ver.
You are Zusan once more.
Bir kez daha Zusan olursun.
Alexander dies.
Alexander ölür. Daha da kötüsü, insan yoldaşlar sana sakin cin...
Worse, your human comrades look at you askance, as if his murder was your fault.
Sakin, pardon. Sanki cinayet senin suçunmuş gibi şüpheyle bakar.
Even Boris turns against you. When he's posted to Fort Joy, he does not say goodbye.
En sonunda Boris bile size karşı gelir. Keyif hislerine gönderildiğinde hoşça kal demez.
Your heart is broken.
Kalbin kırıldı. İşte bu gibi durumlarda taglerin çok büyük önemi var. Hani size çok fazla konuşma seçeneği verebiliyorlar. Hani çıkmaz olan bir durumdan bile çıkmanızı sağlayabiliyor. Onu kibarca teselli et, sonra anılarının devam etmesine izin ver.
Posted to the graveyard shift in the dark of night on the outskirts of town, you do your duty diligently, but your heart is no longer in it.
Şehrin eteklerinde gecenin karanlığında mezarlık vardiyasına gönderildin. Görevini özenle yapıyorsun ama kalbin artık içinde değil. Raymond'un ağından kaçan birkaç genç kaynak büyücüsü yakalandığında ne kadar çok aşık olduklarını görüyorsun.
So when you catch a couple of young sorcerers fleeing Raymond's net, you see how deeply in love they are. You do not turn them in, you help them to escape.
Onları ihbar etmiyorsun.
But in the morning, they are caught and under torture give you up.
Kaçmalarına yardım ediyorsun. Ama sabah yakalanıyorlar ve işkence altında seni bırakıyorlar.
They go to Fort Joy. You are hanged right here.
Keyiflerine gidiyorlar. Tam burada asılıyorsun. Üzücü ya. Bu ruhu da yollayamıyor muyuz? O yollama işi sanırsam sonradan olacak. Kaynakta biraz daha ustalaşmak gerekiyor sanırsam. Etrafa bakınaraktan gidelim. Nereden gideceğiz ama biz? Bu ne? Paladin. Aa, Paladin kampını bulmuş olduk. Güzel. Şimdi yukarı doğru çıkalım buradan. Yukarıdan gideceğiz sanırsam. Ruh görüşünü de eksik etmeyelim de belki yolumuzda birisi selam verir bize. Bir ruh çağırır bizi, görev verir falan. Şöyle dönelim.
Doğru mu gidiyoruz acaba? Oo. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben şuradan yolu biraz uzatarak gideyim. Orada yanan bir ev var. İlla ki olay vardır diye düşünüyorum. Şimdilik olaya bulaşmak istemiyorum. Çünkü bizim Peeper'ın ölme ihtimali var. Canı az. Tek bir yeteneği gider. Hani bir savaşa girmek istemiyorum o yüzden. Hele ki kaçmıyorsa savaşta. Mama mama diye bizi kovaladığına göre. Vardık sayılır. Umarım yolumuza bir yaratık çıkmaz da. Kaydedildi mi? Yaratık çıkmasın karşımıza ya. Bir daha kaydedildi. Aha, horozumuz ötüyor. Sen misin babası?
Behold,
Kendisini tanıtıyor.
I. What
Bu da ne dedi? Aha, Peeper'ımız hemen papa.
Papa!
Şimdi Big March'ın oğlu olduğunu söyleyelim. Fakat şimdi ise bir ölü.
Marge! Marge! Oh, I'll mourn her with my mourning.
İyi bir eşti dedi.
Go, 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 go!
The rooster looks his son over, first with one beady eye, then the other.
Horoz kendi oğluna orada bakıverir.
He has my eyes.
Önce bir gözüne sonra tek gözüne bakar dedi. Benim gözlerime sahip dedi.
But I see nothing but the void lurking behind those pretty peepers.
Fakat
Kill him now or he will get Ah, kill us all later.
hiçlikle alakası olmasından başka hiçbir şey göremiyorum bunda dedi. Şimdi onu öldür yoksa ileride bizi öldürür dedi. Hepimizi öldürür dedi. Aa. Oyunu bir kaydedeyim de ne olur ne olmaz. Şimdi tam hiçlik yaratığı annesini öldürmüş. Kesinlikle başa bela olabileceği kesin. Hatta daha da fazla büyüyeceğini düşünüyorum. Çünkü hızlı büyümüş zaten. Bir anda farklı bir hiçlik yaratığına dönüşüp gerçekten öldürebilir bizi. O zaman tamam diyorum. Göz kırpıyoruz ve Peeper'ın icabına bakacağımızı söylüyoruz.
Good choice. Good choice. Oh, gosh. I'll give you a little something for your trouble after.
İyi seçim dedi. Aynı zamanda yaşadığın sorun için sana bunun ardından bir ödül vereceğim dedi. Üzücü ya. Aa, boş büyü, büyü kitabı. Su kitabı güzel. Bunun içerisine büyü yerleştirebiliriz ama üzüldüm ya. Gerçekten. Yazık. Aynı zamanda burada chest var, onu da açabiliyoruz sanırsam. Oo, efsanevi. Baskın saldırısı mı? Bir hedeften diğerine atlayarak en fazla iki hedefi vurarak her birine fiziksel hasar ver. Aa, çok güzel.
Yazık oldu ama ya Pepper'a. Ama o içliğe nasıl dönüştü? Yumurta sapasağlamdı, hiçbir şey yok gibi gözüküyordu. Bulaşmış demek ki. Üzdü o. O zaman burada yapabileceğimiz başka bir iş var mı diyeceğim de. Şimdi size şunu diyeyim. Bizim buralarda gezinmemiz biraz sağlıksız. Bu arada Liam'ın gösterdiği, evet, sandık buradaymış. Neden? Çünkü burası, bu harita bölgelerden oluşuyor. Hani şurası biraz daha başlangıç seviyeler için, daha doğrusu geldiğiniz seviyeler için. Ondan sonra şu kısımları keşfetmemiz gerekiyor. Sonra şu, şu kısımları keşfetmemiz gerekiyor. Pardon. Şu kısımlar bayağı karışık. Şunları ikisi arasında gidip duracağız zaten. Ama öncelikle şu sol tarafı bitirmemiz gerekiyor. Farklı bir göreve başlamayalım. Çünkü uzun sürecek. Zaten yarım saat oldu sayılır.
The kind that don't fancy starving along with the rest of this town.
Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Bundan sonraki görevde hani şu harap olmuş karavanı da ilerletmeyiz.
It's all well and good for you with your rations. I've got to take what we can get.
Çünkü bu biraz daha ana göreve kaçtığı için ve biraz güç gerektirdiği için, gerçekten güçlü olmamız gerekiyor görevler için.
Keep talking, dwarf, and you'll end up eating sawdust from a cell floor.
Biraz erteleyeceğim. O yüzden şuraları keşfetmeye başlayacağız artık doğru düzgün bir şekilde. Şu aşağıları hiç görmedik gördüğünüz üzere. Buradaki her yeri keşfedeceğiz, görevleri yapacağız. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık sıradaki videoyu dört gün, beş gün sonra yüklerim yine. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.